Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. 3 Mart Pazartesi akşam Şanlıurfa Altılı Ganyan tahminlerimizi, düşüncelerimizi paylaşacağız. Şanlıurfa'da 8 koşulu bir yarış programı. Dolayısıyla bir tane altılımız var. Gündüz Bursa tahminlerine de değindik az önce. Sıra geldi Şanlıurfa yarışlarına. Şanlıurfa'da birinci koşuyla başlayalım. Birinci dörtlü ganyan oyunları için. Yarış 17.45'te 3 yaşlı İngilizlerin dişilere ait maiden'ı. Burada favorimiz 1 numaralı Sabırlı Kızım olacaktır. Aprantisi Fethullah Felhan idaresinde, rakibi ise iki isim olabilir. 2 numaralı Always Run Mia Aziz Akdemir ve 8 numara Ekürler'den Tehran Reş Necmi Altın. Sıralama 1, 2, 8. İkinci koşuya geldik. 7 plase oyunları var burada. 4 yukarı Araplar handikap 14 1700 kumda. Bankomuz geliyor. 1 numaralı Satan Baba. Burada bu apranti koşusunda bankomuz olacak. Kadir Yiğit aprantisiyle tekimizdir 1 numara. Üçüncü koşuyla devam edelim. Altılı Ganyan bu yarışta saat 19'da başlayacak. 2000 metrelik bir yarış. 4 yukarı Araplar handikap 15. Favorimiz bu yarışta 2 numaralı Safkan olacak. Dikme Ası Ahmet Hasan Bayar'la. Rakibi 4 numara Berkay Fırtınası Yusuf Cengiz. Daha sonra 6 numara Özer Aras Ferit Yardımcı. 7 numara Hür Adam İsa Akyavuz ve son isim de burada 12 numaralı isim Tiryaki Bey Sami Kaplan. Sıralama 2, 4, 6, 7, 12. 5 atla geçiyoruz. İlk ayak biraz sürprize müsait. Dördüncü koşu ikinci ayak. 3 yaşlı İngilizlerin handikap 14 1400 kumluk yarışı. Bu yarışta ise favorimiz 1 numara Line of Lions olacak Ferit Yardımcı'yla. Rakibi 4 numara The Perfect Nihat Hasan Altun'da. 6 numara Son of Mahfer İsa Akyavuz'la yazılır. Daha sonra 7 numara Sarmat Yusuf Cengiz ve son olarak da sürprizi 10 numara İz Bırakırım Nizamettin Demir. Sıralama 1, 4, 6, 7, 10. 1, 4, 6, 7, 10. İlk iki ayağı biraz kalabalık geçtik. Geldik 3. ayak 5. koşu yani. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu 1700 kumda. Burada bankomuz olacak. Çok formda isimler bir arada. Ekürler var ama geçen yarışında bu grubu geçen 10 numaralı Tur Demirkır Ercan Çankaya ile bir kez daha bu rakiplerini geçmesini yeniden beklerim. Zaten pek çok safkanla birlikte koşmuştu son yarışında. 10 numara bankomuz Tur Demirkır 3. ayakta. Kalabalık da bir yarış. Eğer başka bir yerde tekiniz varsa tabi burayı daha fazla at geçebilirsiniz ama ben 10 numaraya güveniyorum. Tekimiz 3. ayak 10. 4. ayağa geldik. 1900 kum 4 yaşlı Araplar şart 4 dişilere ait bir yarış. Bu koşuda ise 1 numaralı Kaçar Ülfet Ferit Yardımcı ile favorimiz. 2 tane rakibi var. 4 numara Saha Kraliçesi Aziz Akdemir ve 5 numaralı Bal Berfin İsa Katar. 1, 4, 5. 4. ayak 3 atla geçiyoruz.
Geldik 7. koşu. 1800 kumda 3 yaşlı İngilizlerin Maiden dişilere ait koşusu. Burada favorimiz 2 numaralı Queen Lima olacaktır. Rakibi 1 numaralı Lady Isis Aziz Akdemir ve 6 numara Mozilla İsa Akyavuz. Sıralama 2, 1, 6. 3 atla geçiyoruz 5. ayağa da. Ve son koşu 2000 metre mesafe 4 yukarı İngilizlerin şart 5 mücadelesinde. Burada ise favorimiz 1 numaralı Airman olacak Hasan Altundağ'da ekürlerden. Yine diğer ekürü grubundan 2 numaralı Kuzey Kartalı Necmi Altın'da ikinci atım. Daha sonra 3 numaralı Musarraf Mehmet Ali Aktürk'le 3. atım. 3 ekürü grubunu da yazdık. 3 farklı ekürü grubunda. Bir de 8 numaralı Şanlıtay Ferit Yardımcı bence yeterli. 1, 2, 3, 8 diyorum bu yarış için. 4 atla geçiyoruz son ayağa. Evet, Şanlıurfa'daki 8 koşuyu kısaca yorumladık. Sizler de kendi düşüncelerinize göre bir kez daha kontrol edip kendi kararlarınıza göre değişikliklerinizi yaparsınız. Bizi dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Katkılarınız için şimdiden teşekkürler. Haftanın ilk günü herkese Şanlıurfa'da bol şanslar dilerim.